Fil ve Mert'in Endişeli Macerası bin. Bir zamanlar adı Filbert olan küçük bir fil vardı. O, tropikal bir ormanda ormanda yaşardı. Renkli kuşlar ve irekler her yerdeydi. Günlerden bir gün Filbert bir şeyi çok kaygılandı. Ormanın sakinliği onun içini huzurla doldururdu. Ancak bugün farklıydı. Filbert'in annesi yeni göleti bulamıyordu. Filbert karar verdi, ona yardım edeceğim diye içinden geçirdi. Küçük fil dikkatlice izleri takip etti. Gölet yolunu ararken gözleri endişeyle büyüdü. Birden dev olması gereken koca bir ağaç gördü. Acaba bu ağaç yıkıldı mı diye merak etti. Filbert biraz korktu ama yılmadı. Belki ağacın arkasında gölet vardır diye düşündü. Hızlı adımlarla ağacın çevresini dolaştı ve evet, parıldayan göleti buldu. Fakat orada başka bir sorun vardı. Gölete ulaşan yol dikenli çalılarla kaplanmıştı. Filbert bu engeli aşmak zorundaydı. Yavaşça ve dikkatlice adım adım Filbert ilerledi. Dikenler onu dursturmazdı. Hedefine odaklanmıştı. Sonunda Gergin gün sona erdi. Filbert ve annesi mutlu bir şekilde suyun tadını çıkardı, yeniden sağlandı.